Bu dersimizde kümeler konusuyla konumuza devam ediyoruz. Tanımla başlayalım. Küme matematiğin tanımsız terimlerinden biridir. Kümeleri sınırları kesin olarak belirtilmiş nesneler topluluğu olarak ifade edeceğiz. Sınırları kesin belli olan nesneler topluluğu. Bir kümeyi oluşturan nesnelerden her birine kümenin elemanı denir. Örneğin A elemanı şu kümeye aitse A eleman A şeklinde gösterilir. Burada da gösterdiğimiz gibi. Eğer A elemanı kümeye ait değilse A elemanı değildir A şeklinde göstereceğiz. Ee, devam ediyoruz tanımımıza. Bir kümede bir eleman bir kez yazılır, birden fazla yazılmaz. Bir kez göstermiş olacağız. Kümenin eleman sayısı S A ile gösterilir. Şuradaki S A ile. Bazen de nadir de olsa N A ile gösterenler de oluyor. Kümelerin gösterimi üç farklı şekilde gösterim var. Liste yöntemi, Venn şeması ve ortak özellik yöntemi. Liste yöntemi şöyle dalgalı bir parantez arasına kümelerin elemanlarının her birinin arasına virgül konarak ve bir defa yazarak göstereceğiz liste yöntemini. Bu şekilde ifade edeceğiz. Venn şeması kapalı bir eğri içerisine kümenin elemanlarını yazacağız. Nokta olarak konum göstereceğiz. Efendime söyleyeyim. Ortak özellik yöntemi ise ortak bir özellik varsa bu özelliği ifade edecek şekilde kümemizi ifade edeceğiz. Sorularla biz bu meseleyi anlatmaya çalışalım. Şimdi üniversite kelimesinin harflerinden bir A kümesi oluşturalım, oluşturalım ve bu kümenin eleman sayısını bulalım. A kümesini yazıyorum. Buradaki üniversitede Ü var bir tane. Virgül. N var. Virgül. İ burada bir tane var. Burada da bir tane var. Bir tane yazacağım. İki tane yazmayacağım. İ yazdım. V var. V'yi yazdım. E burada da var. Burada da var. Bir tanesini yazacağım. Yazdım. R, S, T var. Birer tane. R, S, T. İşte bu kümemizin bu kümemizin elemanları burada kaç taneyimiz bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani bu kümenin eleman sayısı sekizmiş. Bir başka örneğimizle sorumuza devam ediyoruz. İki basamaklı çift doğal sayılar. Bu ortak özellik yöntemiyle yazılmış. İki basamaklı çift doğal sayıları tek tek elle yazsaydım ben, iki basamaklı olacaklar, çift olacaklar. on, ondan başlar, on iki, on dört böyle gider. doksan sekize kadar gider. Burada kaç tane e, eleman olduğunu soruyor. Şöyle de bulabilirdik. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. A'nın eleman sayısını şu şekilde bulabiliriz. seksen sekizi ikiye böl. Yani burası kırk dört artı bir, kırk beş tane cevabımız C seçeneği. Şöyle de diyebilirdik. ondan doksan dokuza kadar doksan tane sayı var. ondan doksan dokuza kadar doksan tane sayı var. Bu doksan tane sayının kırk beşi çift, kırk beşi tektir. E çift olanlar da burada kırk beş tanedir de diyebilirdik.
Bir başka örneğimiz bir ile on arasında üçün katı olmayan tam sayıları bu üç farklı şekilde gösterelim. Liste yöntemi. Ben bu kümeye A kümesi dersem bir ile on arasında üçün katı olmayan, o zaman ikiyi alacağım, üçü alamam, dört, beş, altıyı alamam, yedi, sekiz, dokuzu alamam. İşte bu kadar. Yani bir ile on arasında ne var? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz var. üç, altı, dokuzu alamıyorum. üçün katı olmayan tam sayılar bu. beş tane elemanı varmış. Venn şeması ile göstereyim. Venn şeması şöyle bir kapalı eğri. iki, dört, beş, yedi ve sekizi konum olarak yazmış olduk. Ortak özellik yöntemiyle göstereyim. Şurada gösteriyorum. Şöyle x'lerden oluşur öyle ki, x'lerden oluşur öyle ki bir ile on arasında tam sayılar olacaklar. X eşit değil üç K şeklinde olacak gibi de yazabiliriz. Orada da K tam sayı. Yani üçün katı olmayan bir ile on arasındaki tam sayıları kastediyoruz. Böyle de gösterebiliriz. Şimdi geldik küme çeşitlerine. Elemanları sayılarak belirtilebilen kümelere sonlu kümeler denir. Elemanları sayılarak belirtilen. Mesela bir tanesi bu. Burada gerçekten ne var? bir ile beş arasındaki doğal sayılar. Kim var bunlara? Ben açık yazsaydım. iki, üç, dört, beş. İşte elemanları sayabiliyorum. Hepsini görebiliyorum. Sonlu kümedir bu. Bu bir sonlu kümedir. Elemanları sayılarak belirtilemeyen veya sayılamayacak kadar çok olan eleman, çok o elemanlı olan kümelere sonsuz küme denir. Elemanları böyle tek tek yazamıyorsam, sayamıyorsam. Örneğin bir doğru üzerindeki noktalar kümesi. Sonsuz tanedir bunları, tek tek elle sayamam. Doğal sayılar ve tam sayılar kümesinin elemanları sayılamayacak kadar çoktur. Bunun için bu kümelere sonsuz küme denir. Bir başka küme çeşidimiz boş küme. Hiçbir eleman olmayan kümeye boş küme denir. Boş küme şu sembolle, şu sembolle veya şuradaki sembolle gösterilir. Örneğin bir tane boş küme örneğimiz var burada. Karesi bir ile üç arasında olan tam sayılar yok. Yani bu bir ile üç arasında tam sayı olarak iki var. ikinin kökü kök iki. Burada böyle bir tam sayı yok. Bu, bu boş kümedir yani. Devam ediyoruz. Aynı elemanlardan oluşan kümelere eşit küme denir. Eleman sayıları eleman sayıları aynı olan kümelere de denk küme denir. Şunu da arda arda söylemiş olalım. Gerçekten şuradaki A kümesiyle buradaki B kümesi aynı elemanlardan oluşur. Eksi bir ile üç arasındaki tam sayıları ben tek tek yazsam eksi bire dahil eksi bir var, sıfır var, bir var, iki var. İşte aynı. Yani bu A kümesi B kümesine eşit buradaki örneğimizde. Denk kümede eleman sayıları aynı olan kümelere denk küme denir. Dedikten sonra mesela bunlar denk kümelerdir. Burada da üç tane eleman var. Burada da üç tane eleman var. Bunlar denk kümelerdir.
Bir başka e, küme çeşidi evrensel küme. Elemanları incelenen kümeye göre yapılması gereken bütün işlemleri içine alabilecek şekilde belirlenen en geniş kümeye evrensel küme denir. Evrensel küme E ile gösterilir. Şuradaki büyük E ile gösterilir. Bazen S ile gösteren de var. Evrensel küme sonlu veya sonsuz olabilir. İşte gösterdiğimiz gibi şuradaki maviyle çizdiğimiz şu büyük dikdörtgen evrensel küme. İçerisinde bir A kümesi, içerisinde bir başka B kümesi var. Bu ne demek? A kapsanır evrensel tarafından. Yani evrensel küme kapsar A kümesini, B kümesini de kapsar diye ifade edilir. A kümesi E evrensel kümesinin bir alt kümesi olmak üzere. E evrensel kümesine ait olup da A kümesine ait olmayan elemanların oluşturduğu kümeye A kümesinin tümleyenidir. Yani bir evrensel küme içerisinde A kümesi varsa A'nın dışında kalan buradaki evrensel kümeye ait diğer elemanlar A üssü dediğimiz, yani şurada da göstermeye çalıştığımız tümleyen kümesi olacak. İzah edelim. Gerçekten işte A üssü ya böyle göstereceğiz tümleyen kümeyi ya da böyle göstereceğiz. X'lerden oluşur. Bu X elemanları E'ye ait fakat A'ya ait değil şeklinde ifade edeceğiz. İşte bu şeklimizde de göstermeye çalıştığımız gibi sarı ile çizdiğimiz yer A kümesini, yeşil ile çizdiğimiz yer A'nın tümleyenini, yani A'nın dışındaki elemanları göstermiş olacak. İşte tümleyenin tümleyeni kendisidir. Evrensel kümeye göre işlem yapıyorum. Boş kümenin e, tümleyeni evrenseldir. Evrenselin tümleyeni boş kümedir. Evrenselin dışında bir şey yok. Bir küme ile tümleyenini topladığım zaman elemanlarını evrensel kümenin eleman sayısını verecek. Bir küme ile tümleyenin elemanlarını topladığımızda evrensel kümeyi verecek. Eğer A B tarafından kapsanıyorsa A'nın tümleyeni de B'nin tümleyeni tarafından kapsanmış olacak. Şimdi bir örnekle bunları izah etmeye çalışalım. Kümeleri inceleyelim demişiz. A kümesi yüzden küçük eşit olan bütün tam sayılar. Bu, bu sonlu bir kümedir. Çünkü ben bu elemanları tek tek elle yazabilirim. Sonlu kümedir. bir, iki, üç, şöyle hatta yüz tane de elemanı vardır diye A kümesini bu şekilde yazabilirim. B'ye geldim. yüzden büyük tam sayılar. Bu da sayılabilir sayıdadır ama sonsuzdur. yüz bir, yüz iki diye sonsuza kadar gider. Bu sonsuz bir kümedir. Sonsuz. Eleman sayısını bilemiyorum. Şu da sonsuz bir kümedir. Çünkü şu arada, bu arada bir sürü reel sayı vardır. Ben onları tek tek elle yazamam. Eksi bir ile beş arasındaki reel sayılar sonsuz tanedir. Bu da sonsuz kümedir. Bu da sonsuz bir kümedir. E beşe bölündüğünde bir kalanını veren doğal sayılar. Bu sonsuz bir kümedir. Bunları ben tek tek elle yazsam. beşe bölündüğünde bir kalanını verenler bir kere birden başlar. bir, altı, on bir diye böyle sonsuza kadar gider. Bu da sonsuz bir kümedir. Şu D'de gösterilen de sonsuz bir küme. Geldim E'ye. Ha, mutlak değeri yirmi faktöriyelden küçük. Doğal sayılar sınırlı sayıdadır. Sonlu bir kümedir bu. yirmi faktöriyel neticede bir sınır çizmiş bana. Yani eksi yirmi faktöriyel ile artı yirmi faktöriyel arasındaki doğal sayılar sonlu bir küme gösterir.
Devam ediyoruz kümeleri incelemeye çeşitlerine göre. Kümelerini inceleyelim. Tek rakamlar demiş. A kümesini yazıyorum. Tek rakamlar. Rakam olacak ve tek olacaklar. bir, üç, beş, yedi, dokuz. beş tanedir. Bunun eleman sayısı beş. Açık yazılışı da bu. beş elemanlı bir kümeymiş. bir, üç, beş, yedi, dokuz aynı küme. Aynı küme. Bunlar birbirine eşitmiş. bir, üç, beş, yedi, dokuz aynı küme. Demek ki burada ortak özellik yöntemiyle, burada da liste yöntemiyle yazılmış. C kümesi çift rakamlar. Çift rakamlar sıfır, iki, dört, sıfır, iki, dört, altı, sekiz bu. İşte burada A kümesinin B kümesine eşit olduğunu görüyorum. Eleman sayısı bunların hepsinin beş tane olduğu için üç küme birbirine denk olduğunu görüyorum. Denk, denklik böyle gösteriliyor. Ama B kümesi C kümesi ne eşit değil. Bu da eşit değil. Denklik var. A B'ye eşit. Üçü birbirine denk. A ve B'ye eşit. A B'ye eşit ama B ve A C'ye eşit değil. Bir başka örneğimiz. bir ile on arasında on üçün katı olan tam sayılar. bir ile on arasında on üçün katı olan tam sayı yoktur. Bu boş kümedir. İşte küme çeşitlerinden boş kümeye örnek olarak bunu söyleyebiliriz. Karesi eksi bir olan reel sayı yoktur ki. Karesi eksi bir olan bir reel sayı yoktur. Bu karmaşık sayılar vardır. Şu şekilde. X eşittir kök eksi bir. Artı eksi var önünde. Önemli değil o şimdi bizim için ama yani bu da bir boş kümedir. Boş kümeyi böyle de gösterebiliyordum. Şöyle de gösterebiliyordum. Boş kümeyi böyle de gösterebiliyorum. Geldim C'ye. Bir mutlak değer negatif olur mu? Eksi ikiden küçük olur mu? Olmaz. Bir mutlak değer en küçük sıfırdır. Bu da boş kümedir. Üç tane boş küme örneği değişik değişik vermiş olduk. Bir başka sorumuz, devam ediyoruz. P harfi ile başlayan aylar. P harfi ile başlayan ay yok. Ocak, O ile, Şubat, Ş ile, işte Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık diye gittiğimizde P harfi ile başlayan ay yok. Bu boş küme. D harfi ile başlayan şehirler var. D harfi ile başlayan şehirler Denizli, Diyarbakır vesaire var. Dolayısıyla B kümesi boş küme değil. Bu boştan farklı. Bu boştan farklı. Bu da boş küme değil. Bunun bir tane elemanı var. O eleman da boş küme sembolü. Bu boş küme değil. Bu da boş küme değil. Geldik buraya. Şuraya bakıyorum ben şimdi. Bunu çözmeye çalışıyorum. Mutlak değer küçüktür eksi bir. E, mutlak değer hiçbir zaman negatif olamazdı. Bu boş kümedir. Demek ki A ve D boş, B ve C boş değil küme çeşidi olarak. Şimdi geldik bir başka küme çeşidi. Alt küme çok önemli bizim için. Sorularda karşımıza gelecek. Alt kümeni tanımlayarak işe başlayalım. Herhangi iki A ve B kümeleri verilmiş olsun. A kümesinin her elemanı B kümesinin de bir elemanı ise A kümesine B kümesinin bir alt kümesi denir ve alt küme şöyle gösterilir. İşte şunun böyle bir alt küme olabilmesi, A'daki bütün elemanlar B'nin içerisinde oluyor. Yani şöyle bir şey.
A'nın bütün elemanları B'nin içinde. İşte A'nın bütün elemanlarını aldım. B'nin içerisinde. A küçük küme, B büyük küme, B kapsar A kümesini, A kapsanır B tarafından diye okunur. Devam ediyoruz. A kümesinde olup B kümesinde olmayan en az bir eleman varsa, yani A kümesi içeride kalmıyorsa alt küme değildir denir. Alt küme değildir böyle gösterilir. Alt küme değildir böyle gösterilir. Bunları şekilde gösterirsek A kümesi B'nin altında, A kümesi B'nin altında, yani ben burayı şöyle yazabilirim. B kapsar A'yı veya A kapsanır B tarafından yazdım. C kapsanmıyor B tarafından. C'nin bir kısmı B'nin içinde, bir kısmı dışarıda. Kapsanmaz. C kapsanmaz B tarafından. D de kapsanmaz B tarafından gibi yazabiliriz. Devam ediyoruz olayımıza. Şöyle silelim. Biz o dediklerimizi buraya da bir daha almışız. Antrenman olsun diye bir daha yazdık. Yani şuradaki şekilde oradaki gösterilişlerle örtüştürülebilir. Bir kümenin eğer varsa kendisinden başka her alt kümesine bu kümenin bir öz alt kümesi denir. Yani alt kümelerin bazılarını isimlendireceğiz. Kendisi dışındaki bir kümenin kendisi dışındaki bütün alt kümelerine öz alt küme diyeceğiz. Öz alt küme diyeceğiz. Evet, alt kümenin özelliklerine geldik şimdi. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Boş küme bütün kümeler için alt küme vasfını koruyacak. Devam ediyoruz. Her küme kendi kendisinin alt kümesidir. Her küme kendi kendisinin alt kümesidir. Eğer bir A kümesi B tarafından kapsanıyorsa, B de C tarafından kapsanıyorsa, başlangıçtaki A tabii ki C tarafından kapsanacak. İç içe geçişmiş üç tane kümeyi kastediyoruz burada. Devam ediyoruz. Eğer iki kümeden biri diğerini kapsıyor, diğeri de öbürünü kapsıyorsa bu kümelerin eşit olduğunu gösterir. Başka türlü bu iş olmaz. Devam ediyoruz. N elemanlı bir kümenin alt kümeleri sayısını, bunu unutmayacağız biz. iki üzeri n olarak göstereceğiz. Kombinasyondan geliyor bu. İzah edeceğiz. N elemanlı bir kümenin öz alt küme sayısı iki üzeri n'den bir çıkaracak şekilde olacak formülümüz. A herhangi bir küme olmak üzere A kümesinin bütün alt kümelerinin kümesine A kümesinin kuvvet kümesi denir. Kuvvet kümesi nedir? Bir kümenin alt kümelerini alacağım. Bunlarla yeni bir küme oluşturacağım. Kocaman bir küme. Ona kuvvet kümesi diyeceğiz ve P A ile, yani İngilizce'deki power'ın P'si ile göstereceğiz kuvvet kümesinin gösterilişini. O zaman kuvvet kümesinin eleman sayısı iki üzeri n'dir. Çünkü alt küme sayısı kadar olacak dedik. Mesela üç, beş, yedi kümesini versek, bunun bütün alt kümelerini yazsak, boş küme altında, bunun altındadır. Bir elemanlı kümeler ya sadece üç, ya sadece beş, ya sadece yedi, ya da üç, beş, iki elemanlı kümeler, üç, yedi, iki elemanlı küme, beş, yedi, iki elemanlı küme, üç, beş, yedi kendisi. Dolayısıyla üç elemanlı bir kümenin kaç tane alt kümesi var? sekiz tane. Ben bunların hepsini de bir küme olarak yazdığımda işte şuna kuvvet kümesi denir. Şuna kuvvet kümesi denir. Şuna. Ve kuvvet kümesinin eleman sayısı iki üzeri n kadar burada sekiz tanedir.
Şimdi alt kümede şöyle bir durum var. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerinin her birine N'in R'li kombinasyonu denir. Buna göre N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerinin sayısı kombinasyonla hesap edilecek. Mesela on elemanlı bir kümenin iki elemanlı kaç tane alt kümesi var dersen onun ikili kombinasyonu bu formülle hesaplayacağız. Kombinasyonun kendine has özellikleri de var. Yani işte bir kümenin kendisi kadar alt kümesi veya bir kümenin sıfır elemanlı alt kümeleri bir tanedir. Bu boş kümeyi ifade eder, bu kümenin kendisini ifade eder. Bir kümenin bir elemanlı alt kümeleri eleman sayısı kadardır. Kombinasyonun bir özelliği, burada bir varsa buraya n eksi bir olacak. Yani bu n eksi bir ile biri toplayınca n olacak demek istiyoruz. Burada da aynısı var. R ile n eksi R'yi topladığımızda n olacak. Bu da kombinasyonun bir özelliği. İşte alt kümelerimiz bir n elemanlı bir kümenin, n elemanlı bir kümenin alt kümeleri sayısı iki üzeri n'di. Bu iki üzeri n'in içinde boş küme, bir elemanlı alt kümeler, iki elemanlı alt kümeler, n eksi bir elemanlı alt kümeler, n elemanlı alt kümeler diye bütün alt kümeleri yazmış olacağız. Şimdi örnekleyelim biz buradaki bilgileri. Böyle lafları söyledik geçtik ama örneklerle izah etmeye çalışalım. İki elemanlı alt küme sayısını bulacakmışız A seçeneğinde. Kampüste kaç tane eleman var? altı. altı elemandan iki eleman seçeceğim. altının ikili kombinasyonu altı çarpı beş bölü iki çarpı bir. otuzu ikiye böldüm on beş. Yani altıdan iki tane çarp birer birer azalarak bölü iki faktöriyel. Şimdi geldik B seçeneğine. En az üç elemanlı alt küme sayısını bulacağız. altı eleman var. O zaman altının üçlüsü, altının dörtlüsü, altının beşlisi, altının altılısı, bunu bulacağım. altının üçlüsü yirmidir. Bu altının ikilisidir zaten. Bu da altının birlisidir zaten. Bu da bir. Ne yaptı burası? kırk iki yaptı toplarsak. Geldik C'ye. B'yi çözdük. C'ye geldik. En çok iki elemanlı alt kümeler. En çok. altıdan sıfır elemanlı alt kümeler, altıdan bir elemanlı alt kümeler, altıdan iki elemanlı alt kümeler bu. altının sıfırlısı, altının birlisi, altının ikilisi zaten böyledir. İşte olayımız budur. Yani yedi artı on beş, yirmi ikidir olayımız burada. En az bir, en çok üç elemanlı. En az bir, en çok üç. O zaman altının birlisi, altının ikilisi, altının üçlüsü şeklinde olacak. altının birlisi altıdır. altının ikisi yukarıda hesapladım on beştir. altının üçlüsü açarsam altı, beş, dört bölü üç, iki, bir şeklinde yirmidir bu da. Bu da yirmidir. Yani burası da kırk bir olur. Geldik E seçeneğine. beşten az elemanlı alt küme sayısı. beşten az. altının dörtlüsü, altının üçlüsü kombinasyon olarak ikilisi, birli ve altının sıfırlısı. Bunu da öğrenci arkadaşlara bırakalım. beş tane soru sormuşuz aslında burada.
Bir başka soru. Kümesinin bütün alt kümelerini bulalım. Yazalım. Bir kere boş küme var. Sonra bir elemanlılar var. Bir elemanlılar var. Bir elemanlılar bunlar. Sonra iki elemanlılar var. İki elemanlılar kim? M N olabilir. Efendim M R olabilir. Sonra N R olabilir. Ve son olarak da kendisi var. Yani M N R üç elemanlı. Yani gerçekten burada üç tane eleman varsa bunun alt kümeleri sayısı ikinin kübü sekizdir. sekiz tane alt küme var. Yazdık. Kümesi veriliyor. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bu kümenin bir kere elemanları bir, iki, bir, dört kümesi, üç kümesi ve boş küme sembolü. Bunun beş tane elemanı var. Hangisi yanlıştır? Şu doğrudur. bir dört kümesi, iki elemanlı bir dört kümesi içeride eleman olarak duruyor mu? Duruyor. Bu doğru. üç eleman olarak küme, üç, üçten oluşan bir elemanlı küme eleman olarak içeride duruyor mu? Doğru. Doğru, doğru. bir dört bu yanlış. Cevabımız E, C seçeneği. Çünkü bir eleman olarak, dört de eleman olarak bulunacak ki bir dört iki elemanlı alt kümesi alt küme olacak. bir burada ayrı olarak eleman var ama dört ayrı olarak yok. Yanlış seçenek C. Yanlış bilgi C'de verilmiş. Boş küme elemanıdır A'nın. Evet. Çünkü boş küme sembolü içeride var. Eleman olarak duruyor. bir virgül ikiden oluşan iki elemanlı bir alt kümesi var mı? Var. Bir eleman olarak var. iki de eleman olarak varsa bir virgül ikiden oluşan iki elemanlı alt küme de var. Demek ki cevabımız C.